Paradoks günlüklerinden herkese merhabalar. Bugün yine yeni bir davada sizlerle buluşmaktayız. Yeni videolarımdan haberdar olmak için kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın. Arabanızın lastiği gece vakti otoyolda patladı ve yardım için kenara çektiniz. Dörtlülerinizi yaktınız. Eviniz sadece birkaç kilometre ötede. Başınıza en korkunç ne gelebilir ki? Bu korkunç vakaya daha yakından bakarken hadi bana katılın. Denise Huber 22 Kasım 1967'de Modesto, Kaliforniya'da doğdu. 1990 yılında Kaliforniya Üniversitesi Sosyal Bilimler alanında lisans derecesini aldı. Üniversiteden sonra kendi alanında iş ararken bir mağazada tezgahtar ve spagetti fabrikasında garson olarak çalıştı. Denise seyahat etmekten, müzikten, kitap okumaktan ve su kayağı yapmaktan, ailesi ve arkadaşlarıyla zaman geçirmekten hoşlanıyordu. Geleceğe dair hayalleri olan genç bir kızdı. Babası Dennis ve annesi Ione Huber ile birlikte yaşadıkları lüks ve güvenli sayılan Güney Kaliforniya mahallesinde yeni bir yazın tadını çıkarıyorlardı. 2 Haziran 1991'de Denise'in Morrissey konseri için iki bileti vardı. Diğer bilet erkek arkadaşı içindi. Ancak son dakika işi çıktığı için gelemedi. Denise de iş arkadaşı olan Rob'a birlikte konsere gitmeyi teklif etti. Konser alanından otoparkına arabasını park etti ve alana yakın bir barda konser başlamadan biraz alkol aldılar. Saat gece yarısını çoktan geçmiş 3 Haziran 1991 olmuştu. Denise Huber, Los Angeles Forum'daki Morrissey konserinden Orange County'ye doğru yola çıktı. Rob'u gece saat 2 civarında eve bıraktı. O sabahın ilerleyen saatlerinde babası günaydın demek için odasına uğradığında onun eve hiç gelmediğini fark etti. Bu normal bir durum değildi. Denise çalışkan biriydi. Bahanesiz işe gitmemezlik yapmaz ya da ailesini endişelendirmezdi. Gideceği ve kalacağı yerleri önceden onlara söylerdi. Ailesi korkuyla önce Denise'in arkadaşlarını aradı. Konserden geç bir saatte çıktığını ve bir arkadaşında kaldığını düşündüler. Ancak kimse Denise'le iletişime geçmemişti. Bunun üzerine polisi aramaya karar verdiler.
911, what's your emergency?
Denise'in en iyi arkadaşı Tammy, konser alanından evine doğru rotayı izleyen Denise'i aramaya başladı ve pazartesi akşamı geç saatlerde arabasını 57. otoyolun omzunda gördü. Aracın patlak bir lastiği, yanan dörtlü sinyalleri ve bu yüzden bitmiş bir aküsü vardı. Patinaj işaretleri bir patlama olduğunu gösteriyordu. Denise'in anahtarları ve çantası da kayıptı. Otomobilde kırmızı bir sıvı, saldırı veya herhangi bir hasar izi yoktu. Aracı gönüllü terk etmiş gibi görünüyordu. Yerel polis departmanları ve Orange County Şerif Departmanı Denise'in ortadan kaybolmasıyla ilgili yoğun bir soruşturma yürüttü. Arabasının bulunduğu 57. otoyol çıkışının yakınında devasa bir reklam panosunda "Onu gördünüz mü?" yazıyordu. Onun fotoğrafı ve bilgisi olan herkese polise başvurmaları için bir rica vardı. Bu arada Güney Kaliforniya televizyon istasyonları olayı kapsamlı bir şekilde ele aldı. Ancak yıllar geçti ve Denise'in nerede olduğuna dair hiçbir ipucu bulunamadı.
9 Temmuz 1994'te Elaine ve Jack Kurt çifti Arizona'daki bir takas toplantısında boya dağıtım işlerinde ürün satıyorlardı. Daha önce benzer etkinliklerde tanıştıkları John Famalaro adlı bir müteahhitle sohbet ettiler. Müteahhitlik işinden kaynaklanan fazla boyayı sattığını iddia eden John, çifte büyük miktarda renklendiriciyi iyi bir fiyata satmayı teklif etti. Bu teklifi kabul ettiler ve Jack'in 10 yaşındaki torunu eşliğinde ürün almak için John Famalaro'yu Arizona'daki evine kadar takip ettiler. Ev iyi bir muhitte olmasına rağmen John'un arka bahçesinde yüzlerce boya kutusu vardı. Bir branda araba yolundaki bir kamyonetin yanında bir Ryder kiralık kamyonunu gizlemişti. John Famalaro çiftin malzemeleri kamyona yüklemelerine aceleyle yardım etti. Bir noktada çocuk banyoyu kullanmak istedi ve John suyun kapatıldığını iddia ederek bunu reddetti. Daha sonra çocuk evde gördüğü bir tabancayla oynamaya başlayınca John onu azarladı. İşlerin tamamlanmasının ardından çift vedalaştı. Araçlarına geri döndüklerinde John'un davranışını ve uzun süredir garaj yoluna park edilmiş enkazla çevrili kiralık kamyonetin tuhaflığı hakkında yorum yaptılar. Ayrıca plakanın Maine ve Kanarya eyaletlerinin olduğunu gördüler. Kamyonun çalındığına ikna olmuşlardı. Plakasını ve seri numarasını gizlice yazdılar. Bu sırada John onların mülkünden ayrılmalarını dikkatlice izliyordu. Ancak döndüklerinde bunu polise bildirmeyi unuttular. 3 gün sonra Steve adında bir radyo programcısı ve Phoenix polis dedektifi olan bir arkadaşıyla biraz boya almak için çiftin depolarına geldi. Gördükleri kamyonu ve John'un davranışlarını polise anlattılar. Dedektif Ryder şirketiyle temasa geçtikten sonra kamyonun 6 ay önce Güney Kaliforniya'dan çalındığını çabucak öğrendi. Steve aynı zamanda bir araştırma muhabiriydi. Bu yüzden bu bilgileri Yavapai ilçesindeki şerif departmanına iletti. 13 Temmuz 1994 sabahı erken saatlerde dedektif John'un evine gitti. Evde kimse yoktu ancak daha fazla incelemenin ardından onu endişelendiren birkaç şey fark etti. Kamyonun dışında kimyasal maddeler ve arkasından çıkan bir uzatma kablosu vardı. Kamyonu çalan kişinin onu yasaklı bir madde laboratuvarı olarak kullanmış olabileceğine dair şüphelerini arttırmıştı. Bir saatten kısa bir süre sonra narkotik ekibinden polisler ellerinde arama emriyle eve geldiler ve mülkü kontrol etmeye başladılar. Kamyonun arkasında yasaklı madde dolu olduğunu düşündükleri bir derin dondurucu buldular. Ancak içinde buldukları şey çok daha kötüydü. İçinde iç içe geçmiş plastik poşetler görünüyordu. Belli ki içinde saklanmak istenilen bir şey vardı. Şerif Scott bir koku olduğunu ve dondurucunun dibinde kırmızı bir sıvı olduğunu fark etti. Plastik poşeti kesip açtığımızda bir kol gördüm ve poşeti daha fazla açmaya başlayınca yetişkin bir kadın çıktı. Katman katmandı. Beden cenin pozisyonunda bükülmüş, kelepçeli bir insan vücudunu içeren dondurucuyu keşfetmek için 3 kat plastik poşetin çıkarılma süreci olacaktı.
Dondurucunun iç kısmında donmuş kırmızı sıvıdan bir tabaka ve vücut sıvıları bulunurken cesedin başı başka bir dizi küçük beyaz plastik torbayla kaplanmıştı. Mümkün olduğu kadar çok kanıt tutmaya karar veren polis süreci durdurdu ve tüm kamyonu Arizona eyaletindeki kriminal laboratuvarına taşıdı. Saat 17.30 civarında John annesiyle birlikte evine geldi ve hemen orada tutuklandı. Memurlar ilçe gözaltı merkezinde Miranda haklarını ona okuduktan sonra John polislerle herhangi bir bilgi vermeyi ve iletişim kurmayı reddetti ve bir avukat istedi. Komşuları onu sessiz, sakin, iletişim kurmayı reddeden gerçek bir münzevi olarak tanımladı. Postalarını başı aşağıda alıyor ve onlara zar zor merhaba diyordu. Polis, John'un müteahhitlik ruhsatının Mayıs 1994'te kalitesiz işçilik ve ödenmemiş ücretler nedeniyle iptal edildiğini öğrendi. John 2 yıl önce o zamanki kayınbiraderiyle birlikte Cochise Drive evine taşındı. Komşulara göre Ryder kamyonu en az birkaç aydır garaj yoluna park edilmiş olarak duruyordu. Bitişikteki mülke giden kablo John'un annesinin yaşadığı evin dış prizine takılıydı. Oğlunun dondurucu ya da içindekiler hakkında bir bilgisi olmadığını, oğlunun müteahhitlik işleriyle ilgili olduğunu düşündüğünü söyledi. Polisler John'un evini didik didik aradılar. Üzerinde Noel yazan iki kutu grubun dikkatini çekti. İçinde çivi çekici, kanlı bir pençe çekici, kredi kartları ve Kaliforniya ehliyeti olan kırmızı sıvı kaplı bir plastik çanta buldular. Hepsinde Denise Huber adı yazıyordu. 14 Temmuz 1994'te adli tabip, John'un evinde keşfedilen ve donmuş halde bulunan, resmi olarak kimliği belirlenemeyen ceset üzerinde otopsi yaptı. Cesedin vücudunu çözmek için saç kurutma makinesinden yardım alındı. Kelepçeler o kadar sıkı takılmıştı ki çıkarmak için kesmek zorunda kaldılar. Yavaş yavaş kurbanın cinsiyeti kesin olarak belirlendi ve cesedin kafasında 3 plastik torbayı çıkardıktan sonra gözleri ve dudaklarının bantla kapatılmış olduğunu gördüler. Kurbanın ağzından tıkaç olarak kullanılan bir kumaş yumağı çıktı. Donmuş sıvıdan sürüntü örnekleri toplandı ve numunelerde bozulmuş sperm hücreleri bulundu. Parmak izleri sonunda cesedin Denise Huber'a ait olduğunu doğruladı. Adli tabip Denise'in kafasına 31 darbe aldığını ve o kadar şiddetli vurulduğu için plastik parçaların kemik dokusundaki küçük boşluklara gömüldüğünü belirledi. Kafatasını yeniden birleştirmek için bir adli antropolog çağrıldı ve o zaman bile birkaç parça o kadar kötü parçalanmıştı ki restore edilemedi. Müfettişler John'un evindeki çeşitli kutuları araştırmaya devam ettiler. Bir çift kadın iç çamaşırı, bir ceket, omuz askısı yırtık bir elbise, Honda araba anahtarının takılı olduğu bir anahtarlık, Arka tarafında ciddi şekilde topukları sıyrılmış bir çift yüksek topuklu ayakkabı buldular. Denise'in çek defteri, kartları, makyaj çantası, küçük bir ruj kesesi de John'un kutuları arasındaydı. Çoğu kırmızı bir sıvıyla kaplıydı. Bu gruba dahil olan bir çift erkek kot pantolonu ve bir sweatshirt buldular. Masadaki kahve fincanından çıkarılan kelepçe anahtarları Denise'in vücudundan çıkarılan kelepçelerle eşleşti. Denise'in ortadan kaybolmasıyla ilgili hikayeler içeren gazetelerde bir dolabı düzgünce yığılmış halde bulundu. Başka kadınlara ait kimlik ve eşyalar bulundu. Yetkililer sonunda bu kadınların çoğunun güvende olduğunu belirlerken diğerlerinin kimliği hiçbir zaman tespit edilemedi ve John'un diğer kadınları öldürme olasılığı açık bırakıldı. John'un istifçilik eğilimleri önemli bir keşfe yol açtı. Müfettişler Ryder kamyonunda bulunan modele benzer bir dondurucu için makbuz buldular. Dondurucu Denise Huber'ın ortadan kaybolmasından sadece 9 gün sonra Laguna Hills, Kaliforniya'daki bir depolama birimine teslim edilmişti. Yetkililer John'un bu bölgede sadece bir müteahhitlik işi yürütmekle kalmadığını, aynı zamanda yaşam alanları ve bir yatak odası da kurduğunu öğrendi. Kriminolog ünitenin zemininde ve alçıpanında luminol testleri yaptı ve Denise'in DNA'sı burada bulundu. John'un tutuklanmasının ardından çocukluğu ve aile hayatıyla ilgili bilgiler ortaya çıkmaya başladı. John ve iki kardeşi Warren ve Marion son derece dindar, kontrolcü ve otoriter bir annenin altında yaşıyorlardı. Anneleri aile gezileri sırasında fısıldaşmayı önlemek için çocukların arabada nereye oturacaklarını, hatta evde televizyon izlerken bile kimin nereye oturacağını söylerdi. Kocası da bu davranışlardan payını almıştı. Çocuklar büyüdükçe annelerinin davranışları daha da tuhaflaştı. Çocukların telefon konuşmalarını dinledi, eşyalarını karıştırdı ve karşı cinsle her tür teması yasakladı. Neredeyse bir yetişkin olmuş çocuklarını hala anneleri yıkıyordu. John'un kız kardeşi sonunda evden kaçtı ve annesi onunla tamamen temasını kesti. Erkek kardeşi ise çocuk tacizinden suçlu bulundu ve akıl hastanesinde 5 yıl hapis cezasına çarptırıldı. Kanıtlar Denise Huber'ın Kaliforniya Laguna Hills'teki depolama tesisinde öldürüldüğünü gösterdiğinden John Famalaro, Kaliforniya, Orange County'de yargılandı. Birkaç gecikmeden sonra duruşma 8 Mayıs 1997'de başladı. Duruşma sırasında sanığın hem sakin hem de saldırgan, uygunsuz davranışlarını göstermek için sanığın kadınlarla olan ilişkileri hakkında bilgiler ortaya çıktı. John, Helen Lyons adlı bir kadınla ciddi bir ilişki içerisindeydi. Sancılı ve uzun bir hikayeye dönüşmüştü ilişkileri. İstenmeyen gebelik sonrası ilişkileri iyice gerildi ve Helen, Missouri'deki bir üniversiteye transfer olduktan sonra ilişkiyi bitirmeye karar verdi. Helen'in ortadan kaybolmasından sonra John'un harap olduğu iddia edildi.
Darlene Miller adındaki başka bir kadın John'un çiçekler ve hediyelerle kur yaparak geçirdiği bir yıldan sonra onunla çıkmaya başlamıştı. Çift bir hafta sonu New York'a bile gitti ve Times Meydanı'ndaki lüks bir otelde kaldılar. Tatilin ortasında ilişki sırasında John, Miller'a bir kelepçe taktı ve onu otel odasının penceresinin yanındaki metal bir çubuğa tutturdu. Daha sonrasında onu çırılçıplak soydu ve odanın perdelerini açtı. O akşam katılmayı planladıkları oyun başlayana kadar da dönmedi. Onu saatlerce orada öylece bırakmıştı. Açık pencereden görünen Miller başarısız bir şekilde kendini kurtarmaya çalıştı. John ise bunun harika bir şaka olduğunu düşünüyordu. Odaya gülerek geri döndü ve kelepçeleri çözdü. Kaliforniya'ya dönene kadar bu şekilde devam etti. Eve güvenle döndükten sonra John'u bir daha asla görmek istemediğini söyledi. Gözyaşları dolu özürlerine ve tekrar tekrar gönderilen çiçek ve hediyelere rağmen Miller fikrini değiştirmeyi reddetti. Bir yıl sonra John başka bir kadın olan Kate Colby ile ilişkiye başladı. İşler çiftin evliliği tartıştığı bir noktaya geldi. Ancak John'un defalarca acelesi olduğunu söyledikten sonra Kate'i kelepçelerle takılı bırakarak oradan ayrılması ilişkilerini bitirme noktasına getirmişti. Böyle tekrarlanan bir olaydan sonra neden John'la kaldığı sorulduğunda John'un çok yumuşak bir konuşmacı olduğunu ve bu tür durumları açıklamakta oldukça ikna edici derecede hassas olabileceğini söyledi. John polislerle herhangi bir konuşma yapmayı reddetti ve duruşmada ifade vermedi. Bu nedenle savcılık Denise Huber'a ne olduğu hakkında teorilerini söyledi. Lastiği patladığında Denise tehlike ışıklarını yaktı ve muhtemelen arabasından indi. John yakınından geçerken onu yolun kenarında gördü. Park etmiş Honda'nın yanına yaklaştı. Huber'ın onu öldüren kafatası kırıkları dışında herhangi bir yaralanması ya da savunma yarası yoktu. Bu yüzden Denise'in başlangıçta John'un arabasına isteyerek binmiş olabileceği söylendi. Hafif yapılı ve sakallı olan John muhtemelen zararsız görünüyordu. Çekicilik yeteneği onu eve arabayla bırakma teklifini kabul etmeye yeterli olmuştu. Ayrıca John tutuklandığında elinde iki tane şerif yardımcısı üniforması vardı. Bu yüzden Denise'i aracına çekmek için kolluk kuvvetleri gibi davranmış olabilirdi. John Famalaro'nun ölüm cezasına çarptırılması için Denise'in zorla kaçırıldığını kanıtlamaları gerekiyordu. Denise'in Newport Beach'te yaşadığı yerin tam tersi yönüne sürmesi zaten kaçırıldığını gösteriyordu. Arizona adli tabibi Denise'in kafatasındaki kırıkların John'un evindeki 14 inçlik demir çivi çekiciyle uyumlu olduğunu doğruladı. Denise'in ayakkabılarının topuklarının arkasındaki ciddi sıyrıklar John'un onu muhtemelen baygınken deposuna sürüklediğini gösteriyordu.
Sabahın erken saatlerinde John, Denise'in kıyafetlerini çıkardı ve ona CS'de bulundu. Ardından 3 beyaz plastik torbayı kafasına geçirip sıkıca tutturdu. Bu ayrıntı John'un niyetini ortaya koyuyordu. Daha sonra çekici aldı ve Denise o kadar şiddetli bir şekilde defalarca vurdu ki kafasındaki çatlaklara gömülü beyaz plastik parçalar bulundu. Tüm bu önlemlere rağmen depo biriminin süpürgeliğinde bulunan lekeler Denise Huber cinayetinin inanılmaz derecede şiddetli ve vahşi bir saldırı olduğunu gösteriyor. Cinayetle birlikte CS iddiası Kaliforniya yasalarına göre özel bir durum olarak nitelendirildiği için John Famalaro ölüm cezasına çarptırıldı. 22 Mayıs 1997'de John'un davasındaki jüri sadece 5 saat düşündükten sonra onu cinayet, sodomi ve adam kaçırmaktan suçlu buldu. 6 Eylül 1997'de John Famalaro, Yargıç John Ryan tarafından resmen ölüme mahkum edildi. Birkaç gün sonra San Quentin cezaevindeki ölüm sırasına nakledildi. 2011 yılında yaptığı temyiz başvurusu reddedildi. Ancak kendisinin ve Kaliforniya'daki diğer mahkumların infazı şu anda eyalette 2006'dan beri herhangi bir infazı engelleyen dava yüzünden çıkmaza girdi. John'un evinde eşyaları bulunan kadınlar araştırmaya devam ediyor. Hatta bodrum katındaki kadavra köpeklerinin şüpheli yaklaşımları sonrasında yapılan kazılarda ceset ortaya çıkmamasına rağmen olası şüphe dolayısıyla John Famalaro'nun davası Arizona'da hala açık. Derin dondurucuda yıllarca saklanan genç bir kızın hikayesi olan Denise Huber'ın hikayesini dinlediniz. Başka bir dosyada görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.